Merhaba arkadaşlar. Bugün size G T A San Andreas'te araba yaması yüklemeyi göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyoruz. Ve Google'a G G M M indir yazıyoruz. Burada G T A garage nokta com var. G G M M yani. Tıklıyoruz buna. Burada Download mod var. Görüyorsunuz şurada. Buna tıklayıp en üstteki yılı en üstte, yani en çok, en büyük yıllı olanı indiriyoruz. Burada Download tuşuna tıklayarak iniyor. İndi, açıyoruz şuraları. Buradaki, ee, burada üç tane şey var. üç tane program gibi bir şey. Bunu G T A San Andreas'ın yüklü olduğu, mesela bu benim G T A San Andreas'ın yüklü olduğu klasör bu. O klasöre bu üçünü böyle sürük, tutup sürüklüyoruz. Ben sürüklemeyeceğim şimdi. Bende var zaten. Bunları yükledim. Böyle. Sonra bunu oraya attıktan sonra buraya G T A Inside yazıyoruz. Burada G T A Inside var. Böyle bir şey. Burada Cars var. Tıklıyoruz buna. Burada hangi arabayı yüklemeniz, yüklemek istediğinizi, yani hangi arabayı yüklemek istiyorsanız onun markasına tıklıyorsunuz. Mesela ben neyi yükleyeyim? Ben Tofaş yükleyeyim. Buradan inelim aşağılara yavaştan. Hangisini yükleyeyim? Şunu yükleyeyim mesela. Dikkatli yükleyin. Bazıları hatalı. Yani hata oluyor. Burada Download var. Buna tıklıyoruz. Burada Flenami var. Burası. Buna tıklıyoruz. Yani ister buraya tıklarsınız, ister Start Download'da fark etmez. Ben buna tıklıyorum. Fark etmez zaten. İniyor böyle. Bu inerken veya insin öyle göstereyim. Açtık bunu. Burada Tofaş var bakın. Bunu açıyoruz. Burada Primo yazıyor iki tane. Şöyle C T R L yapıp şöyle atıyoruz. İki tane burada dosya var. Bu dosyaları ne yapacağız? Masa üstüne attıktan sonra açıyoruz ve burada G G M M exe'yi açıyoruz. Böyle bir şey olacak. Buraya Primo yazıyoruz. Bu şurada şu iki dosyanın başında Primo yazıyor mesela benimkinde. Ne yazıyorsa bunu buraya yazıp bu araba Primo arabasının görünüşü değişecek. Bizim yüklediğimiz arabaya dönüşecek görünüşü. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu açtığımızda Primo yazıp üstüne bir tane tıkladık. Böyle dönüyor. Şurada installer var. Buna tıklıyoruz. Burada manual mod installer var. Tıklıyoruz buna da.
Burada D F F model var. Bir de T X T Textures var. Şuna tıklayıp buradan seçebiliriz Primo'yu. Veyahut da kısa yoldan hemen D F F'yi alıp buraya tıklayıp bu şekilde yapabiliyoruz. Ve buradan install diyoruz. Böyle hata verir. Siz bunu hep yapın. Done yazana kadar yapın. O düzelir. Olur yani. Bazen uzun sürer, bazen bir kere de olur. Belli olmaz o. Evet, mesela done yazdı. Gördüğünüz gibi. Böyle bu araba şu an bizim yüklediğimiz araba. Hani bu görünecek. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Ee, izleyen herkese teşekkür ederim. Like ve like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.